Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben süpürülmüş koltuğu süpürdüm. İçinden çıkanlar bunlar. Yalnız bir kere de düşük modda süpürdüm. Şimdi turbo modda şu kadar bir alanı tekrar süpürmek istiyorum. Bakalım tekrar pislik çıkacak mı? Şu an içini boşalttım. Bunlar çıktı. Bu arada bakalım. Şimdi süpürülmüş koltuktan çıkan pislik. Yani ben bu koltuğu kaç kere süpür... Bu nasıl bir şey ben anlamadım ki. Yani bilemiyorum. Şunlar içinde kalmış herhalde. O kağıtlar yapışmış ama şu koltuktan çıkan. Ve ben bu koltuğu her hafta büyük süpürgeyle süpürüyorum. Böyle bir video. Bu arada bu arkadaşlar bu uç, şu ucunu bastırdığınızda perde ucu oluyor. Şöyle fırçaları öne çıkıyor. Geri çektiğinizde de koltuk başlığı oluyor. Böyle yapmışlar. Çok kolay çıkıyor zaten. Direkt yerine takılıyor. Böyle.